Alo, merhaba. Ee, yarın Zürich'e ilk uçak kaçta acaba? Tamam. Ee, üç tane istiyorum, tek gidiş. Evet. Zümrüt Akbaş, Ela Akbaş, Çınar Akbaş. Teşekkür ederim, sağ olun.
Anne! Nereye götürüyorsun bizi?
Bir yere götürmüyorum anneciğim, tatile gidiyoruz sadece. Arzu teyzem vardı ya, onun yanına.
Yalan söylüyorsun. Babamla boşanacaksın diye götürüyorsun bizi.
Ela nereden çıkartıyorsun böyle bir şeyin? Yok öyle bir şey.
Dün babamla konuşurken duydum. Benim yüzümden ayrılmamışsınız. Benim yüzümden evli kalmışsınız. Çınar da zaten ben hastayım diye gelmişti. Herkes benim yüzümden.
Ela yok öyle bir şey, yok.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum anne. Keşke hiç doğmasaydım. Ben olmasaydım herkes daha mutlu olacaktı.
Ela bir dinler misin beni? Bir dinle beni, yok öyle bir şey lütfen, yok öyle bir şey. Sakin olur musun biraz? Korkutuyorsun beni lütfen.
Gitmek istiyorum. Siz daha mutlu olacaksınız. Sen de, babam da, Çınar da.
Esas sen olmazsan biz mutsuz oluruz. Nereden çıkartıyorsun bunları? Ha? Bak, eğer bizim babanla bunca yıl mutlu bir evliliğimiz olduysa bu senin yüzünden değil, senin sayende. Sen öyle hasta yatarken biz ne düşündük biliyor musun? Bizim bu kadar güzel, bu kadar değerli bir kızımız varken biz neleri dert etmişiz diye düşündük. Ve ayrılmadık. İyi ki de öyle yapmışız. Bak, biliyorum zor günler geçiriyoruz, tamam mı? Hepimiz çok üzüldük. Ama inan bana bütün bunların hepsi geçecek. İnan bana lütfen.
Ben İsviçre'ye gitmek istemiyorum. Orada yaşamak da.
Ela'cığım orada yaşamayacağız ki. Biz sadece tatile gidiyoruz birkaç günlüğüne.
Tek gidiş dedin ama duydum.
Evet, çünkü ne kadar kalacağımızı bilmiyorum. Belki iki gün, belki bir hafta ama daha fazlası değil, inan bana. Oraya gitmek istiyorum çünkü kafamı dinlemek, bu sinirim geçsin istiyorum. Sonra tekrar mutlu bir aile olabilmek istiyorum. Ve sizi yanımda istiyorum çünkü size ihtiyacım var, en çok da sana. Ela lütfen. Lütfen sakin ol. Tamam mı? Ve bunu hiç kimseye söyleme, benim yanımda ol. Lütfen anneciğim, tamam mı? Lütfen. Tamam, gel.